Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Can Yaman'dan yeni görüntüleri bir araya topladım. İtalya'da yaşayan Can Yaman Roma'da bir diziye çekiliyor. Bildiğiniz gibi Sandokan dizisinden önce bir İtalyan dizisine çekilen Can Yaman başrolü Francesco ile paylaşıyor. Dizide bir polisi canlandıran Can Yaman'ın setten bazı görüntüleri ara sıra geliyor. Görüntülerin hepsini kanalımdan paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.